Özellikle adli mahkum yakınları telefonla günlük bizi arıyorlar. Ve Sayın Adalet Bakanı'nın sabahleyin bir basın toplantısı yaparak özellikle cezaevinin koşullarıyla alakalı bir değerlendirme yaptığını, oysa şu an itibariyle cezaevlerinde yaklaşık üç yüz kırk bin kapasitenin çok çok üstünde hükümlü ve tutuklu bulunduğunu ve cezaevlerinde yirmi kişilik koğuşlarda altmış kişinin şu an itibariyle yattığını ve bunların mutlak surette dile getirilmesini bizlerden arzu ediyor. Adli mahkumlar kader mahkumudur. İçlerinde elbette ki siyasi tutuklu ve hükümlüler de olabilir. Ama ne olursa olsun, ister siyasi tutuklu ve hükümlü olsun, ister adli mahkum olsun, bunlar cezaevlerinde devletin emanetidir, devletin misafiridir. Büyük devletler kendisine canını malını emanet eden, isterse geçmiş hayatında suç işlemiş hükümlü ve tutuklu da olsa onlara insanca muamele etmek asli vazifesidir. Cezaevinin koşullarının mutlak surette iyileştirilmesi ve adli mahkumların feryadının bakanlık tarafından duyulması gerekiyor. Ve önümüzde gelmesi planlanan dokuzuncu yargı paketinde insan odaklı bir yaklaşım olmadan, adaletin hakkıyla uygulanabileceği bir kısım teklifler olmadan getirilecek her türlü düzenleme dokuzuncu yargı paketini ölü doğuracaktır. Çünkü bir ülkede yargı paketinin sayısı ne kadar artıyorsa o ülkede adaletin iyi işlemediği net olarak gösteriliyor demektir. Çünkü dokuzuncu yargı paketi demek geçmişte yapmış olduğumuz sekiz düzenlemenin hiçbir işe yaramadığının göstergesi demektir. O nedenle bir sefer daha buradan Adalet Bakanı'na ve iktidar grubuna seslenmek istiyorum. Adli mahkumlarla alakalı yapacağınız düzenlemelerde adil yargılayamadınız, bari adil affedin. Adil bir infaz uygulaması getirin ki herkes vicdanen müsterih olsun. Biz Deva Partisi olarak son dönemlerde özellikle uzunca süredir yargının sağlıklı işlemediğini gayet iyi biliyoruz. Ve adil yargılanmalarının gerçekleşmediğinin de farkındayız. Hiç olmazsa infaz düzenlemelerinde hakka, hukuka ve adalete uygun olarak bir kısım düzenlemeler getirin ki milletin vicdanı rahatlasın. Ve özellikle adli mahkum yakınlarının aileleri şöyle bir huzur içerisinde bir adil yaklaşımla düzenleme geldi. Artık bundan sonra bizim feryat etmemiz doğru olmaz. Biz de bu çıkan yasadan razıyız diyebilsin.